Absürt Atari'den herkese selamlar. Bugün sizlere oyun dünyasına yakın zamanda bomba gibi düşen bir haberden bahsedeceğim. Evet, uzun zaman sonra Death Note'un da oyunu geliyor arkadaşlar. Normalde bu çok büyük bir haber olmamalıydı. Çünkü anime tarzı oyunlara aslında pek yabancı değiliz. Shingeki no Kyojin, One Piece, Steins Gate, Digimon, Naruto ve artık kaçıncısının çıktığını sayamadığım Nintendo'nun altın madeni Pokemon gibi seriler yaratıcılar için tam bir fan mıknatısları. Bunların bazıları gerçekten başarılı olsa da bazıları da yeter artık yapma denilecek kadar uzun bir seriye sahip ve neredeyse birbirinin kopyası. Özellikle bir gün Pokemon'un oyun serüveninden bahsetmek istiyorum ki bu bambaşka bir videonun konusu herhalde. İşte bu yüzden normalde Death Note'un oyununun çıkıyor olması aslında çok geç kalınmış bir karar. Çünkü geriye baktığımızda Death Note'un sadece bilinen iki adet oyunu var. Bunlar Death Note Kira Game ve Death Note Successors to L. Nedir bunlar, benim niye haberim yok diyebilirsiniz. Ama demeyin, çünkü araştırana kadar benim de zerre kadar bilgimin olmadığı Nintendo D S yani Game Boy oyunları. Videolarını izlerken bile sıkıntıdan isilik çıkarabileceğiniz ve Japonya'dan dışarı çıkmamış bu iki oyun haricinde Death Note'a ait hiçbir oyunun olmaması elbette kocaman bir eksiklikti. Ki şükürler olsun bu ihtiyacımız da artık giderildi. Bazı detaylar sızdırıldı bile. Ve bu videoda haberlerin detayına biraz göz atacağız. Başlamadan önce bilmeyenler olabilir elbette. Death Note ilk bölümü iki bin altı yılında yayınlanan ve devasa bir başarı kazanan çizeri Takeshi Obata'yı hayat boyu zengin eden bir manga serisinin aynı adla uyarlanan bir anime serisi. Hikayesi Light adında başarılı, zeki ve bunun gibi bir sürü üstün zımbırtıya sahip olduğu anime boyunca bin bir kere gözümüze sokulan bir gencin yazılan her kişinin adını öldürebilecek gizemli bir deftere sahip olmasını içeriyor. Light başlarda suçları ortadan kaldırmak ve dünyayı daha iyi bir yer yapmak gibi asil bir amaçla işe başlasa da bunu yaparken gücün cazibesine kapılıyor ve kendisini yeni dünyanın tanrısı olarak ilan edip zaman geçtikçe de adaletsizliğin bizzat kendisi olmaya başlıyor. Bir yerden sonra kendisine engel olmaya ve adalete teslim etmeye çalışan dünyanın en büyük dedektifi L karşısına çıkıyor ve çarpıcı akıl oyunları seri boyunca devam ediyor. Watashi wa L desu diyerek de tarafımızı belli edelim. Neyse. Seri o kadar popüler ki bir sürü yan serisi, dizisi, live action serisi ve hatta bir adet Hollywood tarzında çekilen adının ne olduğuna dilimin pek varmadığı bir adet şöyle bir şey var. Arkadaş bu nedir ya?
Bu kadar ünlü olunca tutmuş olan her şeyin suyunun çıkarıldığı şu dünyada oyun piyasasının hedefi olması da kaçınılmazdı ve o gün nihayet geldi. Bandai Namco tarafından çıkarılacak olan Death Note Killer Within sürpriz bir oyun projesi olarak duyurulmasa da söylentisi bile yetti. Birkaç ay önce yayıncı Shueisha tarafından ticari marka başvurusunda bulunması da oyuna dair yakın vadede ciddi gelişmeler olacağını destekliyor. Diğer bir yandan Tayvan Digital Game Rating Committee tarafından PlayStation dört ve PlayStation beş platformları için derecelendirmiş bile. Oyunların sertifikası onaylandıktan kısa bir süre sonra çıktığında hesaba katarsak yakın vadede duyurulması ve tam bir bomba etkisi yaratması an meselesi olabilir. Konuya gelince çok fazla söylenti var aslında. İlk görüşler oyunun L ve Light arasındaki akıl oyunları üzerine kurulan bir bulmaca çözme ya da görsel bir roman olabileceği yönünde. Aslında sadık kalması açısından bu iyi olabilir. Ama kendi adıma umarım olmaz. Çünkü oyundan çok sürekli diyalogların önümüzde akıp durduğu ve bizim çaresizce habire bir şey oldu olacak beklentisiyle tuşlara basıp durduğumuz bir şey de çıkabilir ortaya. Diğer bir yandan ölüm defteri konsepti yine aynı olabilir. Ama seriden bağımsız olarak yeni karakterlerin olduğu farklı bir oyunda görebiliriz. Bir diğer ihtimal ki bu ihtimali ben de çok istiyorum. Oyun Persona serisi gibi rol yapma öğelerini barındıran, dünyasında gezebileceğimiz bir oyun olarak da çıkabilir. Böyle bir şey olursa tabii ki tadından yenmez. Karakteri kullanabileceğimiz, mekanlara gidebileceğimiz ve Death Note konseptini iliklerine kadar hissedebileceğimiz bir oyun gerçekten çok güzel olacaktır. Tabii oyun mekanikleri adına şu an için hiçbir bilgimiz yok. O yüzden bu ihtimal de şimdilik teori seviyesinde. Oyunun yaş sınırına gelince, şimdilik artı on beş olması düşünülüyor. Ama oyunda geçecek olan şiddet öğelerinin dozuna göre bu artabilir. Özellikle suç kavramının iyice içine girersek bu yaş sınırının artacağı kaçınılmaz. Tamam, oyunun çıkması güzel, iyi hoş ama nasıl oynayacağız ondan haber ver diyenler için de mekanik detaylar şu şekilde. Oyunun şu an için PlayStation dört ve PlayStation beş platformlarında çıkarabileceği konuşuluyor. Ama Bandai özellikle çıkardığı oyunlarda Xbox ve Switch gibi platformları da görmezden gelmediği için diğer konsollara da gelebilir. Umudunuzu kaybetmeyin. Peki ya P C'ciler? Maalesef arkadaşlar, bizi yine pek düşünen yok. Bizler yine sona kalıyoruz.
Eğer olur da bu oyun çıkarsa bir hayli beklememiz gerekecek. P C kullanıcıları olarak zaten üvey evlat muamelesi görmeye alıştık. O yüzden şaşırmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik söylentiler böyle. Kalanı ise tamamen teorilerden ibaret. Ama bu gizem daha çok su kaldıracak gibi görünüyor. Yeni gelişmeler oldukça sizlere paylaşmaya da devam edeceğim. Videoyu sonlandırmadan önce size bir soru sormak istiyorum. Size göre çıkabilecek en iyi Death Note oyunu nasıl olabilir? Ve nasıl olmasını istersiniz? Beklentilerinizi ve düşüncelerinizi yorumda paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.